Bugün hava çok sıcak değil mi?
Evet. Evet, sıcak da başıma güneş vuruyor.
Meral, iyi misin? Gel istersen orada oturalım.
Dilan.
Meral, iyi misin? Meral, Meral çok kötü oldu. Sen git bir su al gel. Meral.
Nasılsınız? İyi. Sen nasılsın? İyiyim. Orada ne oluyor? Aa, orada bir kız bayılıyor.
Gidelim. Gidelim.
Merve, nereye gidiyorsun?
Meral bayıldı da onun yanına gideceğim.
Ciddi misin? Evet. Hadi gel birlikte gidelim.
Hadi. Gelmedi. Meral. Meral kalk.
Meral, Meral iyi misin?
Ya çok kötü oldu. Güneş kafasına çarptı ve birden bayıldı.
Hadi su ver, su ver, al suyu. Meral. Kaldır kafasını. İyi misin? Açtı gözlerini ya. Kalk.
Saat 4.30 oldu. Bizim ekipten ses çıkmadı ya. Nerede bizim bu kızlar?
Merhaba.
Aa, iki kişi geldi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereden geliyorsunuz böyle?
Biz seni arıyorduk.
Vallahi her zamanki gibi video çektiğimiz yere geldik ama bizim diğer kızlar gözükmüyor ya. Nereye gittiler acaba?
Bilmiyorum ki Mika abi. Ne oldu kızlar? Bir sıkıntı mı var? Valla Meral bayıldı ya.
Yardım edilecek bir şey var mı? Mika abiye söyleyelim.
Yok, zaten kendine geldi, teşekkürler.
Tamam, kaldırın çardakta otursun.
Hadi kalk Meral.
Hadi. Ben kapağı unuttum.
Bir şey olmaz.
Hadi gel oturalım.
Bu ekip nereye gitti ya? Sabahtan beri arıyorum.
Abi ne yapıyorsun?
Bizim kızları arıyorum ya.
O çardakta oturuyorlar.
Neredeler?
Orada.
Gel bir göster bakayım.
Bir şeyin var mı? Ateşin falan var mı?
Yok, teşekkürler. Yolda Merve'yi gördüm, bana dedi ki Meral bayıldı, ben çok endişelendim valla.
Biz de endişelendik valla. İyisin değil mi? İyiyim. Buradalar.
Kızlar ne yapıyorsunuz?
Abi.
Başımıza neler geldi neler.
Kızlar ne oldu ki? Çok merak ettim. Başınıza ne gelmiş?
Yürüyorduk yolda, sonra birden güneş Meral'in kafasına çarptı, birden bayıldı.
Sonra ben de Merve bana söyledi. Sonra hep birlikte Meral'in yanına gittik, su aldık. Öyle kız kendine geldi.
Çok şükür iyi.
Oha, ciddi misin Dilan kardeşim? Bu arada Meral kardeşim, sana da çok geçmiş olsun. Bir şeylere ihtiyacınız var mı? Ya da bir sıkıntınız var mı?
Abi iyiyim, teşekkürler. Herhangi bir sıkıntımız yok.
Meral kardeşim, çok korktum bir an önce Meral bayıldı deyince. E tamam o zaman ben gidiyorum. Görüşürüz kardeşlerim.